Niye vurguladın ki bugün?
Ben kaşarı çok severim.
Cheddar böyle ince dilim olacak, tamam mı? Cheddar peyniri olacak. Domates sosu fazla olacak. Bir tık fazla. Mozzarella'yı koyacaksın üstüne, böyle serpiştireceksin. Sonra böyle
Aynen, bir kişi kalmış. Bir kişi de
O şeklinde sucuk dizmeye başlayacaksın.
Değil mi? O genin olsu doğru.
Aynen.
Bulunmak polis kuralları dahilinde yasaktır. Çünkü sizi orada kimse koruyamaz. Yanında 3 tane çaylak yok mu senin?
Doğru şef.
Seni orada görseler, sen onları gözlerken onlar seni gözlüyor olsalar, başına geleceklerden ve çaylakların hayatından kim sorumlu olacak?
Anladım şef.
Bir daha bunlara dikkat etmeni istiyorum.
Anlaşıldı.
Okey. Şimdi 3 tane çaylak var değil mi yanında?
Doğru şef.
Aynı şekilde devam.
Tamam.
Kuzey bölgesi değil bu sefer güney.
Ay hadi bir. Ay dur. Bir dakika. Nerede bizim?
Müsaade amirim, bu adam beni Sikerse ben bu adamdan şikayetçiyim.
Bu kadar yani.
Tamam bir siksin.
Hadi böyle bir hata yap.
Yapma amına koyayım gerizekalı.
Alın şunu. Şikayetçiyim.
Kaynar su dökeyim mi abi?
Al onu, al onu.
Amirim,
Atakan teaser'la al onu. Al doktoru al.
Atakan teaser'la.
İstedik.
Komando.
Bir arkadaş daha var dediniz ama.
Orası Koltuk.
Selamünaleyküm.
Gel Şahancı motor.
Metin
Otur otur otur.
Aha.
Sabahtan beri oturamıyorum.
Ama onunla da tanıştırırım, sıkıntı değil.
Olur olur. Ya Dobe söyledi de bana.
Hı hı.
Yazdı. Dur bakayım ne söyledin lan bana yazdın lan söylesene.
Ya sen dedin ya işte bir ara buluşunca haber ver diye gelelim konuşalım. O sohbet muhabbet.
Aynen aynen.
Ha.
Enes 10 bit atmış. Agalarla ortamları doğru.
<laughs> Ya kendini yere
Sok abi oraya.
<laughs>
Ben uyuyorum.
Çok kötüyüm abi. Oh! Oh! Oh!
Al küt diye koydum amına koyayım.
Gelin şimdi gel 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 bak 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 gel.
Geldim oğlum.
Buradan bak. Gelenleri savunabiliyorum.
Zengin uçlar amına koyayım.
Şu aşağıyı direkt şu şekilde şöyle. Onun haricinde buranın
Karşı çatı nasıl yapacağız?
Gel gel göstereceğim şimdi orayı da. Gel.
Geldim geldim geldim.
Gel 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 gel.
Oy burası ne Erşen abi üstte gel.
Güzelmiş lan.
Offroad aracı var şeyde.
Hoş buldum 20.35.
Kel ve amca soyuyor kasiyeri bu arada.
Soydu gidiyor.
Gerizekalı arabayı mı satacak yoksa?
<laughs> LSPD kaldır elini. Gel buraya gel. Arkadaşlar evet doğru tercih. Bence de doğru tercih. Ne uğraştırdınız bizi? Arabayı sat. Oğlum sen delirdin mi? Evet bilin. Teşekkür ederiz kurallara uyduğunuz için. <laughs> Kaça sattın bari? Bir şeyler oldu. Arabanın camını yaptır.
Tam işte Mağaradan geliyordu mağaradan.
Hüsnü.
He?
Kanka bak yeni kabusunuz.
Şu maskeni çıkar. Yeni kabusumuz
Bir saniye bu ne?
<laughs> Yeni kabusunuz şefim.
Blistan bu.
Karıştırayım.
Oğlum, şefi bak sinirlendireceksiniz.
Yani.
Adam sonra görünce remleyecek.
Meme merhaba.
Dur dur.
Kemal abi
Çıksın. Bekle. Kapat kapıyı.
Abi çok hareketliyim.
Yok yok abi yok.
Şu an durman lazım. Abi durman lazım. Abi ne oluyor?
Ananı av. Bunu yapmayalım ya. Bu sıkıntılı oluyor.
Yok yok o olmaz.
Bu bir tık sıkıntılı oluyor.
Kanka ben sana söyleyeyim, bu bizim Riot amına koyayım.
Ulan eskilere bakıyorum da ne roller vardı be.
Belli ki. Kaç istiyorsun? Aha. Paran azaldı ondan mı bu arabayla dolaşıyorsun?
Abi değil mi? Teslim etmeye geldim arabasını.
Oğlum Alp'in arabası burada ya.
Bu da ikinci arabası, bu hediye işte. Onun alanı bu hediye abi.
Tamam bir şey diyeceğim. İki arabayı nasıl alsın adam şimdi buradan?
Ben arkasından götürürüm onun.
Ezber kime?
Daha çok orospu çocuğu lafı gibiydi de.
Öyle mi?
Evet, bir gün böyle yerdeyim şefim, vurulmuşum. Ezber çime diye bir adam üstümü arıyor.
<laughs> Şerefsiz köpek.
Yani ben anlamadım yani, anlamını da bilmiyorum. Bana öyle geldi yani.
Sen donamadı Ciagora Bavuttenim deseydin.
Şefim no. Mesela ben bundan bir tane bana. Abi matematik yapmama gerek yok bundan sonra. 400 doların %30 280 çok güzel. Allah'ım sana şükürler olsun. Ben yanında Google'dan bakıyordum buna. <laughs> Çok teşekkürler Emre abi. Elinize sağlık yapın herkesin. Bütün developerların eline sağlık. Ben vallahi bunu Google'dan bakıyordum. <laughs> Çok güzel.